Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bir maça girdim arkadaşlar. Dedi ki Bambi kata top birim videoya gir. Ben de inanmadım. Hemen aparlandım toparlandım arkadaşlar. Önyargıyla yaklaşmıştım. Gerçekten önyargıyla yaklaşmamamız gerekiyormuş. Arkadaş gerçekten Katarina sunucu birincisiymiş arkadaşlar. Barış abiyle arena gireceğiz arkadaşlar. Bir sözü var Barış abinin bana. Ona girmeden önce bir rank atayım dedim. Barış abi işte dedi bir yarım saat işim var. Öyleyse bir maç gireyim dedim. Kata Top bir geldi arkadaşlar. Şöyle bir görelim gerçekten Kata Top bir nasıl oynuyormuş. Ee, güzel roamlar atabiliyor mu? Fight'larda güzel mi? Karşısında da Yasuo gibi güzel bir şampiyon var. Evet hemen <laughs> yazdı arkadaşlar video atacağım mı diye. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi maçtan sonra da Barış abiyle arena videosuna geçeceğiz. Bu arada yani Wild Rift Ranked sarmayan, arena saran arkadaşlar varsa da oraya direkt sarabilir ama sarmazsanız sevinirim. Bu videoda güzel bir like atın arkadaşlar. Barış abiyle çekmemi istediğiniz içerikler varsa e, bununla da çekebiliriz arkadaşlar. Varsa aklınıza güzel bir fikir. E, dediğim gibi bunları değerlendiririz arkadaşlar. Nocturne'la ben jungle'ı dönmekten gerçekten keyif alıyorum arkadaşlar. Çünkü çok hızlı clear atıyorsunuz ve karşı ormancının önüne geçiyorsunuz. Ben yüzde doksan gibi bir win rate'e sahibim arkadaşlar. Profilimden kontrol edebilirsiniz. Bu sezon gerçekten Nocturne'la çok iyi kastım. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Şöyle güzel de bir Nocturne maçı izletmiş olayım sizlere. Bakalım Kata mı iyi oynayacak, biz mi iyi oynayacağız arkadaşlar? Takımımızda da Kata Top bir ve Nocturne oynarken kaybedeceğimizi de düşünmüyorum açıkçası. Onu çekebilir. Evet güzel, Yasuo bunu çekecek diye, evet çekecekti. İyi ki uzaktan Q'yu direkt olarak attık adama. Kata tabi. Aa, Q'yu çok kötü attım, my bad. Şöyle vuralım. Q'yu normalde arkadaşlar red'i çekebiliyor olmam gerekiyor. Yani bu arada videoda ister istemez heyecan oluyor. Normalde ilk defa yaptım bunu. Gerçekten yani <laughs> yanlış algılamayın. Sallıyor falan olmasın. Ama ilk defa red'e Q tutturamadan attığım oldu. Ee, şimdi böyle söyleyince de yalan gibi olacak. Ama benim takipçilerim yanlış anlayacağınızı düşünmüyorum. Oo, bir iki kötü bir skor geldi botumuzdan. Evet, Gnar ne yapıyoruz burada? Evet, bıraktı burayı. Bunu alacağım. Yasuo bana doğru dönse bile Gragas yukarıda. Sorun değil arkadaşlar, çözeriz burayı. Evet güzel. Burada hemen hızlı reset alalım. Ee, aşağıda Sett versus Gnar zor bir eşleşme Sett için. Allah kolaylık versin diyelim. Ee, ama aşağıya gidemeyeceğim tabii ki bu senaryoda ben. Ultim var. Kata ile birlikte Yasuo'ya bakma şansım olur. Yukarıya Lucian'a bakabiliriz. Ama ultimle kill çıkartmam gerekiyor. Asıl dikkat etmem gereken bu benim burada. Muhtemelen karşı botun spelllerinin olmadığı bilgisi de var elimizde.
Evet, Kata geliyorum işareti attı. Şöyle e, çok güzel pozisyon. Hemen ultiyle bakacağım. Nami'ye girdim. Lucian çok güzel duruyor. Evet, çok güzel. Kata temizlersin burayı. Kata temizlersin. Çok iyi. Hemen push'una yardım edelim. Evet, Kata aldı arkadaşlar. Double kill aldı Kata burada. Evet evet hayır hayır Yasuo. Ignite'ı da var. Var mı dedim bir şey ama maalesef takımdan gelmedi ama sorun değil arkadaşlar. Sıçra tutuşturunu kullandı. Kata da iki kill aldı. Ee, dönüş skorlarını daha güzel alabiliriz. üç asist aldık biz de arkadaşlar bu sahnede. Abi Ezreal ne yapıyorsun ya? Niye öldün ki Yasuo'ya? Lux da ölüyordu bu arada yalandan. Azıcık canla döndü. Dikkat et dikkat. Geliyorum oraya. Dümdüz vermeyelim her şeyimizi. Kata da gelirse Kata ile birlikte oynayabiliriz. Çok güzel low H P. Haydi Kata yakala bunu. Smite attım. Şöyle hemen bir Q daha atacağım. Kata ne yaptın Kata? <laughs> Kata olduğu yerde ultiye bastı. Şöyle birkaç Q daha atacağım. Çıkacağım arkadaşlar buradan. Katamız ne, nasıl böyle bir hata yaptı? Şöyle bir emote atalım Katamıza. Olur abi öyle hata. Canı sağ olsun arkadaşlar. Daha ben Katamızdan güzel sahneler izleyeceğimizi düşünüyorum. Bakalım Katarina bize bugün neler gösterecek. Build'ini ve rünlerini de maçın sonunda paylaşacağım arkadaşım bu arada merak edenler için. Kendi rün ve build'imizi de maç sonunda gösteriyorum arkadaşlar. E, rünlerini falan kullanırsanız güzel olur. Çünkü e, sunucu sıralamasındakiyle aynı yapmıyorlar. Evet çok güzel. Girelim buna. Flash'ı yok. Cezalandırıyoruz hemen Yasuo'yu. Mid kulesinden de barikat kazıyabileceğiz. Kata gel gel. Şuraya da güzel bir totem atalım. Şu an Kata'ya veriyoruz lead'i arkadaşlar. dört dakikada beş kill katkımız var. Biraz asistli oynadık oyunu ama. Şöyle atalım bunları da kes. Temizle temizle. Evet, tüm barikatları almayı başardık midden. Bayağı iyi oldu. Aşağısı da ölmezse burası bizim için gayet yeterli. Katamız dört bin iki yüz gold'da, biz de tabii ki o gold'lardayız. Kill'imiz az olmasına rağmen buna da dikkat çekelim. Şu an gold'umu da fullleyeceğim. Draktharr'ı da bitirmek istiyorum ilk resetimde. Bu bizim için bayağı elzem. Evet, Kata yukarıya çıkmış. E, biz buradayız abi. Bizim burada keyfimizi ye. Şunlara bir girelim şöyle. Katamız da double mobile çekiyor abi. Adam oynuyor ya. Bize gerek yok jungle'a. İşte böyle roam atan <laughs> olduğu zaman güzel oluyor. Set bunun flash falan yok mu abi bir şeyler? Şöyle bak bir Q'da attım. Çok güzel be Lux. Lux bizi burada yaşattı. Abi Yasuo gelirse flashlarız artık. Bizimki de kuleye vursun.
Barikatlarını kazımaya devam etsin. Ben barikatları paylaşmaya gerek yok. Burada canımı riske atmayacağım. Ultimle birlikte Yasuo'yu kesebiliriz. O bize Flash Ignite attı abi. Flash Ignite attı. Katamız da çok güçlü. Set aman sana yönelme şansı var onun. Dikkatli oynayalım. Evet, buna direkt gireceğim. Evet, çok güzel. Kill'imizi de aldık. Hemen Kata'yı yürütelim bota. Gel bakalım Kata. Bota bir dive deneyebiliriz Kata ile birlikte. Evet, Gragas da orada. Haydi Kata. Çek bir triple şurada. Evet, girdi. Ben yetişemiyorum. Evet. Güzel. Devam devam. Double'ını attı. Evet. Üçüncü kill'ini de biz aldık arkadaşlar. Bir tane de biz alalım. Buradan da bir kulemizi açalım. Kata ile birlikte maç çok hızlı bitecek gibi. Güzel güzel. Beğendim arkadaşlar. Güzel oynuyor çocuk. Ee, yani umarım videoyu da görür muhtemelen. Ee, yorumlarda da belirtebilir kendisini. Eline sağlık diyelim şimdiden. altı sıfır üç güzel. Yani altı dakikada dokuz kill katkısı gayet iyi. Benim de dokuz kill katkım var. Ee, aktif bir maç geçiyor. Ya arkadaşlar bir sürü şampiyonla çok oynayıp top birde olabilirsiniz. Ama böyle güzel oynayıp top birde olabilirsiniz. Evet. Güzel dodge'umuzu da attık. Yasuo'yu da gördüğümüz her yerde kesiyoruz artık zaten. Yasuo'yu kesmek bize heyecan vermiyor arkadaşlar. Adamı bayağı düşürdük oyundan. Keser ya bizim çocuk. <laughs> Helal. Evet, ultimiz tekrar döndü elimize. Şimdi işte yeni kill'lere yelken açabiliriz arkadaşlar. Ezreal ejder alman doğru değil ama orada ya. O kuleyi vermen hoş olmadı. Bounty'leri var çünkü kule üzerinde. Biz de gidelim rakip jungle'ı temizleyelim. Gerçekten ejdere gerek yok yani böyle durumlarda. Kule verdi ve adamlar güzel bir şekilde altın kasabildi. Girme. Ben, ben girmeyeceğim yani. Girmek istiyorsan dene bir şeyler ama. E şöyle şurayı da temizledik. Buraya çoğalıyorlar gibi bize karşı. Bence girmeyelim. Evet, ben burada resetimi atayım. Öl-, ölürsen gelecek ama Gnar'a girebiliriz ya. Evet. Gnar'ı direkt ultileyebilirim geldi ya. Yürüyecek mi bakalım? Evet, yürüdü. Ultiye gerek kaldı evet. Çok güzel. Hemen kesiyoruz. Flash'ını da almış olduk elinden. Ultimizi geç kullanmamızın yararı bu oldu arkadaşlar. Elimizden çıkamadı. Ve dört saniyede reset atıp jungle clearlamaya devam edeceğiz. Katayı gold'da ezmek istiyorum açıkçası. Çünkü temponun önemli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Jungle'da güzel bir tempo ile oynadığınızda killmatik bir şampiyondan daha güçlü ve seri kasılabilirsiniz. Temponuzu güzel yönetmeniz gerekiyor sadece. Benim buradan dümdüz red side'ıma full clear atmam gerekiyor. Yani karşı tarafa da tabii gidilebilir. O da şey ama şu an ben burayı clearlamak istiyorum açıkçası.
Yeni yama arkadaşlar Zed Metta buff falan geliyor. Zed'in e, beş yüz turuncu öz var bende ama yani Zed oynadığım bir şampiyon değil. O yüzden almayayım diyorum. Alan vardır muhtemelen aranızda. Güzel kostüm bu arada. E, jungle'da oynanan bir şampiyon olsaydı veya benim oynadığım bir şampiyon olsaydı, bazıları oynuyor şimdi. Alınabilirdi bence. Güzel çünkü. Bir de kıs-, normalde bine çıkacak o. Geçici olarak indirimle geldi beş yüze. Evet, gold'umuz çok iyi. on K'ya dayadık sekiz dakikada. Ultimizde oralara kill bakabiliriz. Şöyle bastım ultime. Hadi gel. Abi adamlar geri çıktı ya. Hemen atlayacaktım içeriye ama. Hala atlayabiliriz pozisyon görürsem. Evet, burada dikkat edeceğiz sadece. Atlasam keserim bu arada da. Katamız yok ya şimdi. Pek giresim gelmiyor. Şöyle jungle'ını dönelim. İntihar atlayışları yapmayı sevmiyorum dostlar. Ben Nocturne oynarken. Ya oğlum set çektin onu, bir de adama aldırttırdın. Ben girmem oraya. Şöyle yardım ederim. Girsem Gragas'ı keserim mesela da. Ölmek istemiyorum. Ezreal gelirse savunuruz seni. Kata gel bakalım, şöyle bir blue alalım seninle. Evet, Gragas bu site'da. Çok güzel, rahat bir şekilde alıyoruz. Resetimizi atalım. Buradan arkadaşlar direkt olarak savunma kıran almamız gerekiyor. Bizim için bayağı değerli. Nocturne için. on bin altı yüz gibi bir farmımız var. Gayet iyi dakika bazlı. Yani ultimizi çok aktif kullanamadım son dakikalarda. Çünkü arkadaşlar Kata öldü. Kata ölünce de oraya girip ben de ölüp oyunu satmak istemedim açıkçası. Güzel bir maç geçiyor açımızdan. O Gragas'a direkt ulti atacağım. Gir. Evet, Gragas'a işkence olmaya devam edelim. Buna da buna da. Evet, hepsi flash attı. Çok güzel. Burayı da pushlayıp oraya da yeterli cevap verebiliriz. Evet, buradan devam edelim. Bizimkiler fightlamaya devam ediyor son sürat zaten. Evet, burada hızlıca koşalım. Kata minyonlarımı kesme. Ben o yüzden bekliyordum burada. Kulemizi de aldık. Devam edeceğim ya burada. Rakip takım bayağı zayıf şu an. Gragas'ları doğdu ama. Şu inhibitörü de alma şansım yok, evet. Maalesef. Ejder çıkıyor, aynı zamanda Neş çıkıyor. Neş'i alırız zaten hızlı bir şekilde. on üç level'ı da ihtiyacım var tabii ki. Bu bayağı değerli benim için. Şöyle arkadaşlar, e, buradan da hızlıca. Nerede benim item? Aynen burada. Yarık alıyorum ben dörtten. beşten de koruyucu alıyorum. Benim build'im bu şekilde. Rakip takıma bağlı olarak değişiyor tabii ki. Malmartius'u aldığım sahneler oluyor. İşte ne bileyim, e, Karabalta mahvolmuş kastığım, e, oyunlar oluyor. Ezreal yine oraya gitmiş. Buraya ultiyle girebiliriz.
Evet orada evet pozisyon baktım. He, çok güzel, direkt arkada düştü. Bu da düştü. Yasuo gel bakalım. Evet çok güzel be. Arkaya girdik ve takımı yok ettik arkadaşlar. üç kill aldık bu sahnede. Ya ultiye ota basıyorum arkadaşlar. Fight'ta gördüğünüz gibi nereye gittiğimi adamı kesesiye kadar görmedim. En az canlı olanı attığı için arkadaşlar yüzdesel olarak. Direkt olarak Lucian'ın canı çok azmış. Arkaya çıkmış. Son kadrajdan yakalamış. Adam görüşümüzün dışındayken ben adamı atlayıp kesebilmiş oldum arkadaşlar bu sayede. Yani Nocturne'un ultisini bu şekilde bir fight'ta oto basmanız iyi olabilir. Tabii ki oto basmak her zaman iyi değildir. Ama benim önerim sizlere arkadaşlar, basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Gold'da da sollamayı başardık Katarina'yı. Hem de güzel bir miktarla. on altı K D A oynuyoruz şu anda maçı. Kill almaya devam edeceğiz ultimiz ile birlikte tabii ki. E, ah be, onlar devam etseydi keşke oradan. Side'ı pushlamaya. E, ama Kata orada. E, neyse ultiyle yetişmeye çalışacağım oraya. Geldim. Şöyle. Ya tabii ki olmadı. Gragas'ı kesemedik. Evet, göremedikleri için bunu takip edemedi takımı. Takip etselerdi Kata'nın vay hali neydi? Yasuo ultisine düşmüş Kata. Ama tabii ki de arkadaşlar Nocturne ultisi çok kırık gerçekten. Şu side'da da birinin pushlaması gerekiyor. Mid'de zaten inhibitörümüz açık. Yani benim takımda birlikte durmam gerekiyor bu noktada. En azından buradaki inhibitörü kesin olarak açabilelim. Evet. Kata orada birilerini dive'da doğru zorladı. Ve iki killini aldı çıktı. Biz de mi aynısını yapalım? Evet şunu. Evet yok olmadı. Biz de <laughs> bir an aynısını yapmak istedim ama olmadı arkadaşlar. Şöyle bir daha deneyelim. Evet, en iyisi biz burada devam edelim. Şunu keselim. Abi keser misiniz artık? Çok güzel. Asistimizi aldık. Maçı bitirebilirdik sanki. Hala bitirebiliriz. Vur. Vur. Helal be. Çok güzel maçtı. Arkadaşlar rünleri gösterelim. Hasara M V P'ye build'e bakalım. Sonrasında Barış abiyle arena maçına geçeceğiz. Orayı da izlemenizi öneririm arkadaşlar. Çok zevkli oluyor arena modu. Bilmiyorum, ben keyif alıyorum. Challenger'a da dayadık kapıyı arkadaşlar. Amumu ya da Rengar düşünüyorum. Abi M V P adam aldı. yirmi bir on buçuk K D A'sı var. Bravo diyelim. Benim on sekiz K D A'm var. Gold'um on altı bin dört yüz. Hasar bu şekilde. Kata'nın ürünlerini de görelim. Rünler de bu şekilde dostlar. Evet dostlar, geçtik maçımıza. Burada Fiora geldi bana. Dedi ki Barış abi de supportlanır sonuna kadar sorun yok dedi. Bir önceki videomuzda da bizi bayağı bir supportlamıştı sağ olsun. Şimdi de bizi supportlayacak birlikte.
Fiora Karma ikilisiyle oynayacağız arenada. Fiora gerçekten çok güçlü arkadaşlar ama modun en iyi şampiyonlarını duymak isterseniz benden Alistar arkadaşlar bence çok iyi. Çünkü e, W yeteneğinin bekleme süresini kısalt, kısaltır augmenti geldiği zaman arkadaşlar Mundo dahil olsun alan kapaldıkça yani zaten ölmüyor. Ve sürekli atıyor, sürekli atıyor, sürekli atıyor arkadaşlar. Bir saniyede bir alan dışına bu şekilde bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Evet, buradan bir seçelim biz de. Ee, üç yumruk tekneyi eldikte gizli kılavuz. Ya ben bunun tam gizli kılavuz ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, en iyisi ilave hasar için işaretleyelim. Bir kişiyi işaretliyoruz. Ona da daha fazla vuruyoruz. Evet. Fazladan örs geldi. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da seçtik. Çizmeyi de rakip takıma göre maç içerisinde satıp alabiliyorsunuz. Bu da bayağı önemli. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kırık şampiyonlar belli ya. İşte Kayle de güçlü, A D C'ler güçlü. Ama iki tane özürlü tank alındığı zaman bunu aşamayabiliyorsunuz. Mesela Sett Gragas gibi şampiyonlar sıkıntı ama Fiora'da W attığımız için W'süne her türlü kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle Gragas'a vuruyoruz ama hasar yemiyor. Evet, şöyle vurdum. Hemen çıkmaya çalışacağım. Şu erik işaretine tıklayın bu arada vurmak için. Yukarıdaki eriği de almam lazım. Evet, çok güzel. Aman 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 aman. Abi adamlar doğradı bizi. Evet, güzel, Barış abi birini kesti. Adam da bizi kesti. Q'muz dönmemişti. Bir saniyesi vardı. Pek şansımız yaver gitmedi diyelim. Evet. Sett çok rahatlıkla kesecektir burada Karma'yı. Güzel. Barış abi elinden geleni dene. <laughs> Ama bu savaş çok zor bir savaş. Kazanamayacağımız bir savaşın içerisindeyiz. Abi kaç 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 kaç. W'sünü E'ye atman lazım. Erik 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 erik. Evet, Sett Q'yla tabii ki hemen hızlıca vurduğu için burada da yapacak bir şeyimiz yok. Botumuzu da değiştirelim. Evet arkadaşlar, sorun değil. İlk elin günahı olmaz diyelim arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz. <laughs> Barış abi de büyük bir saldırı hızı saldırı gücü. Değiştir değiştir. Grom. Grom fena değil arkadaşlar. Zamanla hasar veren ve sınırsız birikebilen. Saldırı hızın arttıkça saldırı gücün de artar. Oo, bu iyi işte arkadaşlar. Ulti kullandığımızda bağışıklık, yani arkadaşlar C C yemeyeceğiz. Yani çok rahatlıkla adama yüklerimizi boşaltabileceğiz. Bu da güzel olacak bizim için. Ya ulti bastığımızda Sett bizi ultiyle atamayacak, ne bileyim çekemeyecek. Stun atamayacaklar ve ulti yüklerimizi hızlıca boşaltacağız üzerinde adamın. Evet, gidip deneyelim. Burada da va-, e, direkt ilah sindiren çektim arkadaşlar. Evet, Urgot ve Lissandra. Çok tilt bir ikili olmuşsunuz. Burada Lissandra'yı çok rahat düşürebileceğimizi düşünüyorum.
Ulti attığımızda kitle kontrol bağışıklığım var. Evet, Lissandra hala item alıyorsun herhalde. Şöyle W. Evet vur. Evet, stun atamadı arkadaşlar bize gördüğünüz gibi. Evet, bir tane daha şuna. Abi vuramadım vuramadım ama kaçamazsın herhalde. Urgot'un da pek bir şansı yok. Evet, hızlıca atmıyorum Q'mu. Şu eriklerden de vuralım. Evet, erikleri arkadaşlar sağ tarafta düz vuruş şeyinin üzerinde e, can işareti var. Oraya basarak toplayabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Diğer türlü adama vuruyor. Onu çözmeniz bayağı önemli bir şey sizin için. Ben de uzman olmuşum burada. Barış abi daha acemi burada. Evet, bizi yenenler. Gragas set ama ilah sindiren aldım. Bir de mahvolmuş çektiğimde bir sonraki tur onlara acımayacağım.
İşte budur ya.
Kiralık katilimiz de var. Evet, burayı yenen belli ya. İzlemeye gerek yok. Set yendi orayı. Evet, dışarıdan W doldurdu, içeriye geldi bak. Taktik falan da yapıyor. Görüyor musunuz? Bir de emote falan atıyor. Evet. Hadi güzel bir şey gel. Oo, priz-, prizmatik geldi arkadaşlar amblem. Yani zırh büyü direnci rakipte, yani bu iyi değil. Kurt ruhu olabilir. Bağlanma olmaz burada. Kısa bir mesafe yok. Vayne'de falan kritik vuruşlar. Evet arkadaşlar, atıldığında kurt ruhu olacak gibi burası. Zırh büyü direnci de fena değil. Aynen, ama en iyisi ruh arkadaşlar. Şöyle atıldığımızda arkada bir ruh bırakıyor. Yani güzel Fiora'ya önceden denedim. Evet, Sett Gragas gelecek. Onların yüz canı var. Tek onlar arasında <laughs> benim bu bak diyor Barış abi de. Ne var ki bu build'inde? Hmm, okey. Abi burada Rakan'ı kesmem gerekiyor benim. Evet, çok güzel. C C yemediğimiz için bize ulti de atamadı. Abi gelir misin Rakan buraya artık? E, çok kötü oynadım bu arada burayı. Çok kötü oynadım. Yükleri açamadım ama Barış abiye çok kötü saldırıyorlar. Yardım etmem lazım. Yani tabii ki burayı çok rahat keseceğiz bundan sonrasında. Pek de bir şey yapmaya gerek yok. Barış abiyi kestirsek mi ya? Şöyle rahatça alalım. Güzel. Arkadaşlar burası yasama yürütmeye yargı dedi. Sett Gragas'ı kimse yenemiyor. Kritik vuruş saldırı hızını artık saldırı canınız azaldığında hızlıca can. Hareket yeteneği kullandıktan sonra görünmez olursun. Fena değil. Kullanılabilir. Lanetli güç, zırh delme ve büyü nüfuzu. Evet. Zırh delmeyi alalım arkadaşlar burada. Tankları kesmemiz gerekecek çünkü. Bir de buradan baltayı alabilirsiniz. Zırh delme ve e, yakma hasarı veriyor arkadaşlar. Gayet iyi. <clears throat> Şöyle Q'muzu kullanabileceğimiz güzel bir şey gelmesi lazım.
Yürek şarkısı yenilenmesi. Güzel. Barış abinin build de güzel şu an. Evet geldi arkadaşlar asımlarımız. Şimdi bunları yıkma vakti. Şöyle hemen botumu buradan değiştireceğim. Zırh delme yaptım arkadaşlar. Zırh delme de augment'e aldım. Çok rahat delebileceğimi düşünüyorum. Evet gel bakalım. Abi o hasar ne ya? Çok güzel, en azından seti havaya gönderdik. Şimdi yavaşça oynamam gerekiyor sete karşı. W'm geldi. Evet. Hiçbir şey yapamazsın bana set. Sana göre bir dizilim yaptım. Şöyle. Rahat rahat eğlene eğlene keselim arkadaşlar. Burayı da Şenler kazanıyor gibi. Şen Rakan'da da Rakan'ı kestiğimiz takdirde herhangi bir sorun olmayacaktır. Urgotlar eğleniyor zaten. Hasar almak saldırı değiştir. Gün ateşine ihtiyacımız yok. Ee, atıldıktan sonra kalkan kazanırsın var. Kopya kör ediyor. Ya kalkan kazanalım arkadaşlar. Sürekli Q atıyoruz çünkü. Abi vurduğumuz hasar gerçekten güzel olmaya başlamış. Evet, set de iyi vuruyor ama sete de çok fena vuruyoruz abi. Şuradan da biz ne alsak? Kan içen fena olmaz. Zhonya fena olmaz. Kan içen güzel olur ya. Can doldururuz burada. Hem W'den zaman kazanıyoruz. Hem de kan içenimizi kullanırız. Kim geliyor? Barış abi de güçlüdür şu an. Rakan'ı doğrayabiliriz. Sonrasında da Shen. Shen'e de girmek e, fena olmaz. Evet, Shen önü on üç level bir de. Şöyle hemen bir selam verelim. Ultini kullansan da hiçbir şey fayda etmeyecek. Evet, hızlıca ultimizi açtık. Barış abinin de canı doluyor burada. Evet, takip edeceğim seni. Evet, flash'ını da attı. Şunları da erikleri de yedirmediğim takdirde hiçbir sorun yok. Evet, kan içen var elimde. Evet, kan içenle kestik. Abi bu da çok rahat ya. Yani ben seni havada karada kesebilirim ki şu an. Evet, ultim var. Evet, gördüğünüz gibi bayağı rahat oldu arkadaşlar. Fiora'nın gücünü görebiliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu modda çok fazla tank alınıyor. Ve ultinize gerçek hasar veriyorsunuz. O yine geldi. Prizmatik Augment. Yeteneklerin kritik vuruş yapabilir. Fena gelmedi gözüme. Yani en iyi duran o arkadaşlar. Skill'lerimiz kritik vuruş atacak. Q'muz mesela. İtem olarak da yani kararma fena değil. Aynen kararma gibi ya burası. Abi Q'm crit vurmaya başladı. Güzel.
Ama yapabilir yani. Kesin <laughs> değil. Öyle bir durum var. Gragas set tekrar gel ya. Biz dövüşmek istiyorum setle. Evet geldiler. Kaybeden kırk eksi yiyor bu arada. Çünkü Urgot Lissandra elenmiş arkadaşlar. Görüşü de kaçırmayalım. Bu map'te erik etrafında oynamanız gerekiyor. Şu eriği toplayacaksınız. Bunun etrafında fightlamanız gerekiyor. Evet girdiler hemen. Ben de hemen cevap vereceğim. Evet çok güzel, seti alalım. Abi kestiler kestiler. Tamam acele etmeyeceğiz burada. W'm var zaten. Adam eriği yemeye gitti yukarıya. Sorun yok. Buradaki erik de bana çıkacak. <coughs> Buradaki eriği de biz alırız. Ve ultim de geliyor. Hızlı bir şekilde. Evet sete selam verelim. Evet set güle güle. Set güle güle. Ultimi attığımda kitle kontrolüne karşı gördüğünüz gibi dodge atıyoruz. Şu an çok iyiyiz ya. Takım arkadaşımıza bağlanmayacağız abi. Çok kötü oluyor. Flash'la ayrıl. Çok güzel bir şey gelmedi. Saldırın sınırsız kez hareket hızı kazandır. Hareket hızını arttıkça saldırı hızını da artar. Yok arkadaşlar bu Earth'te deneyelim. Şansımıza. Şöyle bir Shojin. <coughs> Zırh delme. Saldırı hızı. Güç alırız ya. O abi üç tane mi verdi ya? Az vermiş ama. altıya kadar verebiliyor biliyor musunuz? Bakalım şimdi kimle eşleşeceğiz? İzliyoruz. Yani iyi olan kazanacak arkadaşlar ikinciliği. Biz de birinciyiz zaten. Birinciliği aldık diye düşünüyorum. <coughs> İzleyelim bakalım. Ya bence set kesin yener burayı da. W'nü düzgün atması lazım. Abi çok vuramadı ama. Set nasıl o kadar hasar yiyor öyle? Yoksa abi set kaybetti gibi orayı. Yok çok zor oradan kazanması. Gragas da ölmüş. Cidden yendi Rakan. Cidden yendi. Burada deneysel ekse mi geçsek ya? Guinsoo olmaz. Menzil yok. İlk yetenekti. Aslında olabilirdi ya. En iyisi bu arkadaşlar. Yine Earth'ten deneyelim. Buradan da bir Earth daha çekelim. Yani saldırı hızı iyidir. Bir tane daha. Can. Güzel. Ben bunu sattım ya burada. Şu itemi alacağım arkadaşlar. Ulti bastığımda güzel oluyor çünkü. Ya buraya bile bayağı vuruyorduk arkadaşlar. Şimdi bakalım. Of Rakan iyi vurdu ha. Rakan iyi vuruyor arkadaşlar. Çok tanklar. Shen de çok tank. Rakan da çok tank. Barış abi bize kalkanını verecek. Biz de adamları deşeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir görüşümü kaçırmadan atıyorum ben. Şöyle.
Evet, Eri'yi kaybettik. Şöyle gireceğim. Selam verdim. Evet, devam devam devam. Çok iyi vurduk. Evet, o düştü. Artık senin de şansın kalmadı tabii Setçik. Evet, şunu bitirelim hemen ya. Tamam, bırak bırak Barış abi bırak. <laughs> Biraz yaşasın adam. Barış abiyi kestirelim. Evet. Şöyle rahatlıkla aldık arkadaşlar birinciliği. Bence güzeldi arkadaşlar. Daha fazla istediğiniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş önünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arena modunda da birinciliği aldık arkadaşlar. Gayet zevkliydi bence. Fiora oynamak biraz beynimi yakmadı değil ama bu modda. Elmas olmuşuz eğlence modunda. on bir oynadık arkadaşlar. Bir kere ölmüşüz, on kill almışız. Gayet güzel. Hasarda da seksen üç K.